Zaydi zaydi yasna slınce.
Merhaba güzel insanlar, Rehber Emin ben. Bu videomda sizlere Bulgaristan'ı tanıtmaya çalışacağım. Balkan gezilerimizde ziyaret etmiş olduğumuz Bulgaristan, genelde girişimiz Sırbistan tarafından oluyor. Zaman zaman da Türkiye tarafındaki Türkiye'nin Avrupa'ya açılan en büyük sınır kapısı olan Kapıkule sınır kapısından oluyor. Ama Balkan turları esnasında genelde güzergahımız Sırbistan üzerinden Bulgaristan'a geçiş olduğu için o yol hattında olan noktalardan sizlere bahsetmeye çalışacağım. Ee, Sırbistan'ın Niş şehrinden yolculuğumuza devam ettiğimiz zaman Balkan Sıra Dağları'nı geçerek e, Bulgaristan'ın başkenti Sofya'ya geliyoruz. Sofya'da gezilerimiz esnasında ziyaret etmiş olduğumuz e, birçok nokta var. Bunlardan bir tanesi Osmanlılar döneminden kalmış olan Banyabaşı Camisi'ni ziyaret ediyoruz. Tabii tarih boyunca Bulgaristan'ın bulunmuş olduğu topraklar farklı medeniyetler tarafından yönetilmiş. Milattan önceki dönemlerde Trak uygarlığı, Daç uygarlığı gibi uygarlıklar yaşamışlar. Daha sonraki süreç içerisinde Roma İmparatorluğu geliyor ve Romalılar dördüncü yüzyıla kadar bölgeyi yönetiyorlar. dördüncü yüzyıldan sonra ise Doğu Roma İmparatorluğu'nun topraklarında kalıyor Bulgaristan. Bugünkü Sofya'nın bulunmuş olduğu yer veya Türkiye sınırına doğru olan bütün coğrafyalarda Doğu Roma İmparatorluğu, daha sonradan da Bizans olarak bilmiş olduğumuz devletin sınırları içerisinde kalıyor. Romalılar tabii ki Bulgaristan'a geldikten sonra merkezi bir valilik kurmak istiyorlar ve bugünkü Sofya'nın bulunmuş olduğu yerde Serdikya ismini vermiş oldukları şehri kuruyorlar. Bu şehir uzun yıllar Doğu Roma ve Bizans'ın etkisinde kalıyor. yedinci yüzyıldan itibaren tarihte baktığımız zaman ise birinci Bulgaristan Devleti dediğimiz devletin kurulmuş olduğunu görüyoruz. Bu devlet ise bin yüzlü yıllarda tarih sahnesinden Haçlı Seferlerinin başlamasıyla beraber yavaş yavaş siliniyor. Daha sonra ise bu coğrafya Bizans'ın etkisine giriyor ve Bizanslar tarafından uzun yıllar yönetiliyor. on dördüncü yüzyılda ise Osmanlı Türklerinin Balkanlara adım atmasıyla beraber bugünkü Bulgaristan topraklarının neredeyse tamamı Osmanlı topraklarına geçerek yaklaşık olarak beş yüz yıl Osmanlı yönetiminde kalıyor. Tabi Sofya şehri dedik. Sofya'da Osmanlı döneminden kalmış olan eserler var. Bunlardan biri biraz önce söylemiş olduğumuz Banyabaşı Camisi. on altıncı yüzyılda yapılmış Banyabaşı Camisi ve Bulgaristan'da şu anda Sofya'da ibadete açık olan tek cami olma özelliğini taşıyor. Klasik Osmanlı mimarisinde inşa edilmiş olan bir yapıdır.
Aynı zamanda bu yapının hemen arka tarafında Bulgaristan Tarihi Müzesi, hemen bitişiğinde ise eski Roma döneminden kalmış olan antik kentin kalıntıları vardır ki bu metro çalışmaları esnasında tesadüfen bulunmuş Serdikya veya Seredet antik kenti dediğimiz kentin kalıntıları da yine yüzeysel olarak gezilerimizde gösteriyoruz. Yine aynı bölgede bulunan Vitoşa Caddesi trafiğe kapatılmıştır. Bu Vitoşa Caddesi üzerinde ise çok sayıda hediyelik eşyaların bulunmuş olduğu dükkanlar, işte restoranlar, kafeler gibi Sofya'da yaşayan insanların gelip dolaşabileceği güzel bir e, cadde konumundadır Vitoşa Caddesi. İsmini Vitoşa Dağları'ndan almıştır. Bu noktaya yine çok yakın mesafede bulunan e, Bulgaristan Cumhurbaşkanlığı binası gezimiz esnasında gösteriyoruz. Onun yakında Arkeoloji e, Müzesi, yine ona çok yakın mesafede bulunan yirminci yüzyılın başlarında yapılmış olan Ivan Vazov Devlet Tiyatrosu binası, Bulgaristan Prenslik Sarayı, Bulgaristan Doğa Tarihi Müzesi gibi yerler gezimiz esnasında gösteriyoruz. Balkanların aynı zamanda en büyük yine yapılarından, katedrallerinden bir tanesi Bulgaristan'ın başkentinde bulunmaktadır. Alexander Nevski Katedrali gezimizde önemli bir yer tutuyor. Buna çok yakın mesafede Ayasofya Bazilikası ve aynı zamanda bunun bulunmuş olduğu noktada ise şehrin sönmeyen ateşi dediğimiz ateş de yine burada bulunuyor ki birçok devlet töreni bu ateşin hemen yanında gerçekleştirilmekte. Tabii Sofya şehri aynı zamanda ülkemizin kurucusu olan Atatürk açısından da önemliydi. Atatürk'ün e, askeri ateşelik yapmış olduğu şehir Sofya şehriydi ve burada çok sayıda da anısı bulunuyor. Dolaşırken hatta gezimiz esnasında e, Türkiye Cumhuriyeti Büyükelçilik binamızı da görüyoruz. Atatürk'ün de görev yapmış olduğu binadır. Onun yine ilk defa opera izlemiş olduğu Ivan Vazov Devlet Opera binasında gezilerimiz esnasında dolaşıyoruz. Sofya şehri gerçekten kültürel açıdan da yirminci yüzyılda hızlı bir şekilde gelişmiştir. Osmanlı'dan bağımsızlığını alması bin sekiz yüz yetmiş sekiz Berlin Antlaşması ile beraber özerklik verilmiştir Bulgaristan'a. Daha sonra bin sekiz yüz yetmiş dokuz tarihinde ise bağımsızlığını ilan etmiş. bin dokuz yüz sekiz tarihinde ise diğer dünya milletleri tarafından Bulgaristan Devleti'nin bağımsızlığı kabul edilmiş. Fakat Osmanlı ile iletişimleri tarih boyunca kopmamıştır. Birinci Dünya Savaşı esnasında Osmanlılarla Bulgarlar ve Almanlar aynı müttefik grubun içerisinde bulunmuşlar. Fakat Osmanlı İmparatorluğu Birinci Dünya Savaşı sonrasında yıkıldığı için Bulgar Devleti yoluna devam etmiş. İkinci Dünya Savaşı esnasında ise Almanlarla işbirliği yapmış ve Almanların karşısında bulunan diğer müttefik devletler tarafından Sofya şehri tarihte bombalanmıştır. bin dokuz yüz kırk dört yılıyla ise Rusların Kızıl Ordusu Sofya'ya giriş yapmış ve Bulgaristan topraklarına yerleşmiştir. Rusların gelmesiyle beraber ise bölgede komünizm sistemi başlıyor. bin dokuz yüz doksan bir yılına kadar Rus komünizmi yıkılasıya kadarki süreç içerisinde ise Bulgaristan'da komünizm sürmüştür. Bu süreç içerisinde ülkede yaşayan etnik gruplar bir takım zulümler görmüşlerdir. Bunların ilk başında en büyük nüfusa sahip olan Türkler Bulgaristan'ın doğu tarafında Deli Orman bölgesinde yaşıyorlar ve burada bir nevi sıkıntılar yaşanmıştır. bin dokuz yüz seksen yedi seksen dokuz yıllarında ise ülkemize Bulgaristan'dan ve burada yaşayan Türklerden çok sayıda göçler gelmiştir. Dönemin yöneticileri tarafından bir nevi asimilasyona gidilmek istenilmiş. Burada yaşanan sıkıntılar ise Türkiye'de yansımıştır. Tabii Bulgaristan arazi bakımından baktığımız zaman yüz on bir bin kilometre kare toprağa sahip olan bir ülkedir. yedi milyon nüfusu bulunuyor. Başkenti Sofya, Sofya'da bir milyon kişi yaşamaktadır. Ülkenin batısına doğru, Sırbistan'a doğru olan kısımlarında Balkan Sıra Dağları bulunmaktadır. Makedonya'ya doğru olan kısımlarda ise yine bu sıra dağların devamları, Yunanistan'a doğru olan kısımlarda ise Rodop Sıra Dağları bulunmaktadır. Türkiye'ye doğru olan kısımlar ise Yukarı Trakya Ovası'yla Romanya sınırına doğru olan kısımlar ise Tuna Havzası arasında kalan büyük bir coğrafyayı kapsamaktadır Bulgaristan. Türkiye ile hem kara sınırı aynı zamanda Karadeniz tarafından deniz sınırı da bulunan bir ülkedir Bulgaristan. Tabii ki Bulgaristan'da bizim ziyaret ettiğimiz ikinci bir şehir de vardır. Plovdiv şehri. Bizim ülkemizde Filibe şehri olarak bilinir. Milattan önce dördüncü yüzyılda Makedon Kralı Büyük İskender'in babası olan ikinci. Filipos tarafından e, Filibe şehri veyahut da Plovdiv şehri kurulmuştur. Bugün Filibe şehrinin içerisinde antik kentten kalıntılar e, yüzeye çıkartılmış vaziyette buralar ziyaret edebiliyoruz. Kinez Alexander Caddesi dediğimiz trafiğe kapatılmış olan cadde üzerinde bulunan yine Filipion Antik Kenti'nin stadyumu e, gördüğümüz noktalar arasında. E, Filibe Kalesi'nin bulunmuş olduğu yer, Romalılar döneminden kalmış olan e, antik tiyatro kısmı, yine kale içerisinde bulunan on dokuzuncu yüzyıldan itibaren yapılmış olan Osmanlı konakları da yine e, şehirde görecek olduğumuz noktalar arasında. Şehrin en önemli sembollerinden bir tanesi de Cuma Camisi'dir. Bu trafiğe kapatılmış olan caddenin neredeyse tam orta kısmında bulunan Cuma Camisi ibadete açık olan bir camidir. Aynı zamanda şehrin en gösterişli yapılarından da bir tanesidir. Filibe şehrini ziyaretimizden sonra ise Türkiye sınırına doğru yolculuğumuz devam ediyor. Kapıkule sınır kapısından Türkiye'ye geçerek Balkan gezilerimizi tamamlıyoruz. Herkese e, güzel bir gün diliyorum efendim. E, Balkan turlarına hepinizin katılmasını arzu ediyoruz. İnşallah bu sıkıntılı dönemler geçecek. Hep birlikte yeniden Balkan turlarında birlikte olmayı e, başlayacağız.